Aa, Yusuf'a ne olmuş böyle? Yusuf zombi mi olmuş? Fatih Selim hemen hazırla teyzeciğim okunu, çabuk hazırla, çabuk çabuk çabuk. Ama hiçbir faydası yok okun. Bakar mısın? Yine geliyor sana, üstüne üstüne geliyor. Gel teyzeciğim gel saklanalım gel. Şuraya gidelim gel. Gel şu masanın kenarına gidelim. Aa geliyor. <gasps> Bakar mısın geliyor. Fatih Selim saklandın değil mi? Ha iyice aşağı arkaya girmiş. Görmeyecek görmeyecek bence. Bence yanından geçecek. <gasps> Ama ok dışarıda kalmış. Bu oku görür şimdi. Görürse Fatih Selim'i de bulur. İnanmıyorum. <gasps> Buldu. Fatih Selim çabuk kaç. Kaç teyzeciğim çabuk kaç çabuk. Neredesin? Gel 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 seni şuraya saklayacağım. Gel gel şuraya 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 gir. Heh, orada bekle. Orada bekle. Bak o hala orada, gelemedi buraya. Hala orada. Dönüp duruyor. Fatih Selim sen neredesin? Burada mısın? Tamam sakın buradan çıkma, tamam mı? Ay geliyor geliyor. Olamaz, gördü galiba seni. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Fatih Selim. Ay, ay arkasından kaçacak. Ay inanmıyorum, zombi Yusuf fark etmedi Fatih Selim'i. Ah gördü. Şimdi gördü. Şimdi gördü. Ah, yakalayacak, yakalayacak, olamaz. Zombi Yusuf Fatih Selim'i yakalamak üzere. Eyvah. <laughs> Ne oldu? Kim kimi yakaladı ben anlamadım. Şimşek kızmış. Yusuf da zombi. Kim yener bunu peki? <laughs> Eyvah eyvah Fatih Selim ne oluyor sana böyle? Bu kadar hızlı koşmana gerek yok. Zombi çok yavaş gidebiliyor zaten. Boşu boşuna bu kadar panik yapıyorsun. Hızlı hızlı koşuyorsun. Eyvah eyvah zombi de bir türlü yakalayamadı ya. Bir türlü yakalayamadı. Tamam dur bir dakika, ben zombiyi zombilikten kurtaracağım şimdi, tamam mı? O senin artık arkadaşın Yusuf olacak, tamam mı? Bak şimdi şöyle bir hareket yapacağım. O uyanacak hemen, tamam mı teyzeciğim? Hadi. Üç, iki, bir. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Nereye gitti? Zombi neredesin zombi? Zombi Yusuf neredesin? Nereye kaçtı ya? Yusuf artık zombi değil ama Fatih Selim hala şimşek kız. Hala şimşek kız. O en sevdiği karakter çünkü. Çok eğlenceli bir oyundu bu çocuklar. Harikasınız.